Herkese selamlar arkadaşlar. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine güzel bir kasayla Gates of Super Scatter'a namı değer Zeus dedemizin yanına geldik. Şöyle 5000 satın almayla aksın bakalım oyunumuz. Bana bol şans. Sizlere de iyi seyirler. Dede son dönemlerde güzel ödemelere, güzel kazançlara 500x'lere alıştırdı. Bakalım bugün de o güzel ödemelere 500x'leri, 250x'leri yakalar. Harika bir kazanç alır. Sizlere de izletebilir miyiz? Haydi bakalım.
Ascend.
Rastgele çarpanlarımızdan ses gele dede. 10 çarpan devamı var mı? Kırmızılar ama kırmızılar.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Harika çarpanlar kaçıyor. Hadi bakalım. 35 çarpan var burada. Ama tek combo.
Ascend.
Bir güzel combo. Hadi be dede.
Mighty power.
Kupaları vereceksin. Kum saatlerini vereceksin. 32 de burada var. Sarılar gelsin sarılar. Bir scatter kesiyor maalesef komboyu. Önce de satın almayı başarabilmek fazlası. Tabii ki kasamıza karları çekeriz ama spin azaldı.
Olympus.
Son spin sürprizi yapar mı? Dostlar ilk elin günü olmaz dedik ama genelde ilk el boş yapıyor. Hadi bakalım şöyle 4000'e çektik. Umarım dedenin açık beti burasıdır. Arkadaşlar bu kanaldayız. Destekleriniz bizim için çok önemli. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinir, mutlu oluruz. Taşların güzelliğine bakar mısın be?
Legacy.
7'de bıraktı.
Ascend.
Haydi bakalım. Kupalar, maviler. Dede işte buraya 500x'ler yakışır. 100x'ler yakışır. 50x'ler yakışır.
Mighty power.
Çarpanı büyüt gel be dede. 10 nedir 10? 30 katı. 12 daha yakaladık. Var mı sarı kırmızı? Kupa. Bir büyük çarpan daha.
Olympus.
Umarım kalan spinleri boş yapmaz. Hadi bakalım titret artık şu şimşeklerin ekranları. Ver yeşil kırmızı. Bu kez kesme ekranı ama büyük çarpanla gel.
Legacy.
Burayı da boş geçmedi. Sarı verir mi? Yüzük kum saati verir mi? Hadi be dede, büyük çarpanın tam yeri ve zamanı ama iki yüzük atacaksın. Kum saati patlamış. Alakasız simgelerle kesiyorsun komboyu. Bu kez yüzükler çarpanlar. Hadi be 48 katı kupaları ver lan, kupaları ver be. Şu komboyu neden kesersin be dede.
Mighty power.
Hadi bakalım son spin sürprizleri. Taçlara kadar götür be dede. Mavi. Ver şimdi mor. Taçları getirir mi? Yüzükleri getirir mi? Çarpan getirir mi? İki taşla çarpanla gelsene be dede. Yüzük patlıyor, yüzük atıyorsun lan. Köşeden çaksana be.
Legacy.
İki tane taç atacaksın be. Ver kırmızı. Harika bir kat yakaladık lan. Şu taşların içinden geçemedik bir türlü be. Harika bir ödeme aldık ama şu taşları vermedi, taşları. Umarım açık betini bulmuşuzdur dostlar. Bir kez daha deneyeceğim. Bazen oyun dolu boş yapabiliyor. Umarım şöyle kazanç üstüne kazanç verir. Bir güzel ödeme daha verir. Kasamızı fazlasıyla katlarız ama büyük çarpanları görelim artık.
Olympus. Legacy.
Boş attın. Çarpanları buraya atacaksın. Hadi be dede. Artı 5 verdi. Bakalım kazanç olacak mı? Dede çarpan atmak için neyi bekliyorsun? Bir taç çarpan be.
Ascend.
Şeref yoksunu ya. Israrla şu taşları vermiyor.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Ah be dede ah.
Ascend.
Bari en kötü bahisi var be. En kötü bahis.
Bu kez ver lan şu taşlarla. Büyük bir çarpan dede, çarpan atar mısın? Büyük bir çarpan atar mısın? Maalesef dolu boş yaptı dostlar. Bir kez daha deneyeceğim. Hadi bakalım gönder gelsin. Kasamız hemen hemen 10.000 artıda. Bahis dahil.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Yine büyük çarpanlar, güzel çarpanlar kaçıyor. Haydi bakalım Zeus. Lan 50 çarpanı veriyorsun. 2 yüzük vermiyorsun.
Mighty power.
Hadi bakalım gelsin devamı, 25 kaçtı. Buraya atacaksın, buraya. Komboyu kesmeden buraya atacaksın. Lan hadi be dede. Kaldır şu kollarını lan, iki skater nedir?
Olympus.
50'yi verdin, gerisini boş yapıyorsun.
Legacy.
Lan bu kez taşlar gelir mi? Dede şu iki tacı verir misin artık? Şeref yoksun ya. 6'da 7'de bırakıp duruyor, inanılmaz.
Ascend. Mighty power. Olympus.
1 verdi, 2 boş yaptı. Hadi bakalım 6000. Hemen hemen başladığımız yerde başladığımız kasadayız. Karımızı attık. 15 ile başladı. Mavi vermiyor.
Ascend. Mighty power. Olympus. Legacy.
Hadi boş yapıyorsun. 7 kaldı. Hadi bakalım çalıştır artık. Nerede senin şu 100, 250, 500'lerin? Şu kırmızıları bir görelim artık.
Mighty power. Olympus.
Hadi bakalım artı 5'imiz var. Biraz da combo. Mavi. Kupa. Bir büyük çarpan daha kupalarla. Lan kupayı verip çaksana şu 15'i. Haydi bakalım şu artı 5 kazanç getirsin. Beraberinde büyük çarpan getirsin.
Ascend.
Hadi be döktür lan. Yeşil mor. Ver sarı. Ver şu yeşilleri artık. Kupa gelir mi? Hadi be aslanım. Nerede büyük çarpanlarla kırmızılarla? İndir be dede mavilerle büyük çarpan. Kum saati yüzük gelir mi? Karıştırdı. Olur. En azından bahisi verdi. 3 kaldı. Bir güzel combo daha çıkar mı?
Mighty power.
1 artı 5 daha yok mu? Hadi bakalım merdivene devam 7000.
Olympus. Legacy. Ascend.
Yine müthiş boş yaparak başladı. Taşlar yine sınırda be. Dede bugün taşları vermemekte kararlısın.
Mighty power. Olympus. Legacy.
Lan yapma be dede. Müthiş ekranlar kaçıyor, müthiş. Sanki olacak dostlar. Hadi bakalım. Bir kez daha. Başladığımız yerdeyiz. Artık kasamızı katlama zamanı geldi. Bakalım şu şimşekleriyle artık titretecek mi ekranları?
Ascend. Mighty power. Olympus. Legacy. Ascend.
Dede bugün çok zorluyor. Bakalım şu kapalı oyunu açabilecek miyiz artık?
Mighty power.
Tam buralara büyük çarpanlar lazım be dede.
Olympus.
Ver kupaları. Anında komboyu kesiyor.
Mavi geliyor. Çarpan gelir mi? Dede çarpan. Lan at be bahis alalım.
Legacy.
En azından büyük bir bay. Büyük bir çarpan be. 10 attı 10. Dedenin açık betini arıyoruz. Hadi bakalım. Karımız eritti, ana kasadan yemeye başladı.
Ascend. Mighty power. Olympus. Legacy.
Bir kupa çarpan.
Ascend. Mighty power. Olympus. Legacy. Ascend.
Dede burayı kesme be. Çarpan ver ama.
Mighty power.
Yüzükleri ver, çarpan versene be. 10 nedir 10?
Olympus.
Gerçekten şeref yoksunu ya. Gerçekten şeref yoksunu ya. Bir kez daha deneyeceğim dostlar, bir kez daha. Dedenin yine bir yerleri kaşınıyor.
Legacy. Ascend. Mighty power.
50'den büyük çarpanını göremedik daha. Hadi lan 50 dedik, 50 geldi. Komboyu kesme bari lan. Komboyu kesme. Çarpanlarımız fena değil. 9 spinimiz var. Haydi be dede. Döktür be dede.
Olympus. Legacy. Ascend.
Artık şu güzel ekranları kesme. Yüzüklere kadar götürsene be. Kupalar, yüzükler. 112 çarpanımız var. Güzel bir combo. Harika bir ödeme alırız.
Mighty power.
Taşlarla dolu bir combo.
Olympus.
Yapma be dede. Son spin yapar mı? Haydi bakalım 128 katı. Yapma lan, yapma be. Şeref yoksunu ya. Gerçekten şeref yoksunu ya. 128 katı lan. Hemen hemen kasayı ikiye böldük dostlar. Dede çakar mısın artık şu 500x'lerini lan? 63 katı lan. Ver iki kum saati mavi yeşil abi, devam eder misin lan? Devam et, büyük bir çarpan at dede be. Şu güzel kata yüzler yakışır.
Mighty power.
500'ler yakışır.
Olympus.
250'ler yakışır. 12'ler 15'ler atıyorsun be. İki kum saati de vermiyorsun. Hadi bakalım, umarım açık betini bulmuşuzdur.
Legacy.
Güzelsin, devam et dede be dede, devam et lan, devam ettir be dede lan, işte çaksana şuraya 100x'ini alıp gidelim 220 katı be. Şu katların güzelliğine bakar mısın be? Hadi be Zeus. Son satın almamız olsun burası.
Ascend.
Tamam, devam ettir. Mavi, sarı, kırmızı. İnanılmaz. Kasamızı toparladık. Bakalım bir de artıya alır katlar mıyız? 5 kaldı. Hadi be aslan parçası be. Boş geçme lan. Şu güzel katı boş geçme.
Mighty power.
Devam et lan. O nedir lan? O nedir lan abi? Çakar mısın artık şu büyük çarpanlarını dede be. Mükemmel katlar yakarız, 10 çarpan atıyorsun lan.
Olympus.
Ver şu taşları, kırmızıları.
Legacy. Ascend.
2 kaldı, 2. Güzel bir combo daha lan. Güzel bir combo daha be.
Mighty power.
Yapar mı son spin? Kasamızı toparladık dostlar. Artıya da aldık. Hadi bakalım bir kez daha. Umarım dolu boş yapmaz. Beklediğimize değecek mi bakalım.
Olympus. Legacy. Ascend.
Hadi be 100x'e bak lan, sabahtan belli beklediğimiz çarpan nereye attı ya?
Mighty power.
Boşa attı be, 50'lere bak, 100'lere bak ya.
Olympus.
Az önceki o 200 katlarını atsaydın ya.
Legacy.
Ver yeşil mor yüzük. Şeref yoksunusun sen. Artı 5 gelir mi? Çarpan gelir mi? Hadi lan son spin sürprizleri yap lan. Hadi be aslanım, son spin sürprizleri 2 kum saati atacaksın.
Ascend.
Harbi şerefin yok senin lan. Harbi şerefin yok.
Mighty power. Olympus. Legacy. Ascend.
Morlarla güzel bir çarpan. Hale yok, bakar mısın? Hale yok.
Mighty power. Olympus.
Ya
Legacy.
dede gerçekten kaşınıyorsun ya. Gerçekten kaşınıyorsun ya. Lan buraya atsana lan. Lan kırmızılarla buraya atar mısın bir büyük çarpan? Şaka gibi ya. Bir yüzük daha kaçtı be. Yap son spin sürprizleri lan.
Mighty power.
Namusun şerefin yok lan senin. 10.000 deneyeceğim dostlar, 10.000. Kasamız 20.000 artıda. 10.000 ne attık?
Olympus.
Atsana buralara. 500x'lerini atsana. 43 katı hala çarpan yok.
Legacy.
Taşlara bak taşlara. 50 daha kaçtı. Lan hadi lan dede, neyi bekliyorsun lan? 12 atıyor ve bir kum saati atmıyor. 12 atıyor, 12. Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? 60 katı neyi bekliyorsun?
Mighty power.
Hadi be aslanım lan. Çak lan, titret lan şu ekranları lan. 91 katı lan, 91 katı lan. Onlar 15'ler be.
Legacy.
Bir kez daha. Karımızı eritmeye devam ediyor dede.
Ascend. Mighty power.
Lan hadi be dede lan, büyük çarpan mavilerle lan. Lan 20'ler yetmez, yeşillerle büyük bir çarpan atar mısın? Taçlara kadar, kum saatlerine kadar götür be. Güzel başladık, bakalım sonu güzel gelecek mi? Artık beklediğimize değsin be dede. Boş geçme lan, boş geçme lan, boş geçme lan dede, boş geçme lan dede. Kaldır lan dede kolunu. 80 katı lan dede. Şerefin yok senin. Gerçekten şerefin yok senin. 50 katı. 50 katı. 68 katı. Hala çarpan atmıyor. Taçlarla birlikte patlat lan şu 500x'ini. Bir taç lan. Taçlar geliyor. Dede çarpan atar mısın? 303 katı. Kaldırsana lan kolunu. Scatter atma. 308 katı namussuz 10 atıyor. 10 10. Harbi şerefin yok senin lan. Boşa attın 100x'leri buraya atsana be. Kalan spinleri boş yapma bari.
Mighty power.
50x'e bak ya. Lan buraya atacaksın, buraya. Namussuz buraya atacaksın.
4 kaldı. Ver yüzük lan. Hadi be aslanım be. Yap son spin sürprizleri lan. 45 katı çarpan atsan artık.
Legacy.
Şeref yoksunusun lan sen. Dostlar dede bunu al git diyor. Durmanız gereken yeri bileceksiniz. Her zaman maksimum kazanç olmaz. Gördüğünüz gibi her yolu denedik. Kasamızı da katladık. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Dostça kalın.